Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Hamit ve bugün sizlerle birlikte mükemmel bir videoyla gene karşınızdayız. Gene arkadaşlar güzel bir hesap satın aldık. bin beş yüz iki bin civarında. Video konseptine geldiğimizde arkadaşlar iki bin liralık hesaba kadro kurup klasman maçı gireceğiz arkadaşlar. Video konseptimiz bu. İlerleyen videolarda da arkadaşlar üç bin, dört bin, beş bin, altı binlik hesaplara mesela kadro kurup oynayacağız.
Tamam kardeşim.
Yani bu seri halinde gelecektir siz videoyu like attığınız sürece. Bu arada arkadaşlar artık salı, çarşamba, cuma ve pazar günü video gelecek. Haftanın dört günü sizlerle olacağım arkadaşlar. Buradan da duyurusunu geçelim. Şöyle arkadaşlar bir tane penaltı hakkımız varmış. Penaltı atmaya gidelim. Şimdi şöyle geldik hocam. Sağ doksana şöyle doksana yollamak istedim. Kaleci ortada durdu. Penaltıyı attık arkadaşlar. Gole çevirdik. Penaltı vuruşu gol oldu dedi. Zaten başka bir şey olamaz yani bizim olduğumuz yerde.
Siktir lan.
Şuradan da ödülleri aldık. Yani pek bir ödül de sayılmaz. Yani on bin G P ne yapayım kardeşim ben. Evet arkadaşlar dizilişimizi ve kadromuzu kurduk. Gördüğünüz gibi mükemmel bir kadro oldu. İleri hattımız Rumme, Romario ikilisi oldu. Arkalarında yüz altı Messi, Foden ve Griezmann iki ofansif orta saha olarak yer alıyor. Hatta ben Messi'yi arkadaşlar gizli forvet oynatmak istiyorum. Daha verim alabileceğimi düşündüm. Arkalarında Rodri var. Taş gibi, kale gibi. Beklerimiz hücumcu yaptık arkadaşlar. Ekstra olarak da hücum beki özelliği verdik yani bireysel talimatlardan. İkinci yarı orta kafa yapabiliriz. O yüzden Figo ile Di Maria'yı aldım. Gerçekten muazzam bir kadro oldu. Bence gayet güzel bir hesap arkadaşlar. Bu hesabımızda Instagram hesabımızda satıyoruz. Instagram hesabımızda Hamit Y L D R M kırk dört. Zaten buraya fotoğrafını da koymuşumdur. Bizden en güvenilir ve en ucuz şekilde hesap alabilirsiniz. Şöyle rezervelerine bakalım arkadaşlar. Sizlere özel rezervelerini de gösteriyorum. Rezervesi de dolu olan bir hesap. Gerçekten güzel bir hesap yani. Gözüme orada bir Lamine Yamal çarptı arkadaşlar. O da aldatılmış deniliyor.
I think of you every day. I hope and I wish that you're doing okay.
Ah be kardeşim, daha genceciksin. Bu yaşta aldatılıyorsun. Sen ileride pohu yersin vallahi. Şöyle aşağı indiğimizde gördüğünüz gibi arkadaşlar paket oyuncuları falan filan var. on numara bir hesap, on numara bir diziliş. O zaman on numara bir maça da geçelim. Evet arkadaşlar Topal bin dokuz yüz yedi diye bir rakibimiz geldi. Seni gidi Topal.
Seni gidi topal, seni hain.
Ama ama oha beyler ya. Abi Rodri de Courtois da aşağı bakmasın be beyler. Ne yaptınız be oğlum ya? Tamam Petric'yi koyalım kaleye de Rodri yerine birini koyabilir miyiz diye baktığımda abi gene zekamı konuşturuyorum arkadaşlar. Bak bu zekayı hiçbir yerde göremezsiniz.
I am Jose Mourinho.
Hocam Romario Rumen'in yerini değiştirdik. Rakibin kadrosuna bakalım. Oo bizim kadronun aynısı neredeyse geliyor arkadaşlar. Ya kardeşim bu kadar özentilik yapmayın yani. dört bir iki üç geliyor. Vallahi onun kadrosu da bence fena değil arkadaşlar. Topal mopal ismini yazmış ama kadrosu fenasal. Şöyle de hazır verdik. Maçımıza geçiyoruz arkadaşlar. Sizler de maçın tahminini, skor tahminini yorumlara yazmayı unutmayın. Hemen videoyu durdurun, yorumlara yazın ve gelin bakalım kimi skoru tuttuysa arkadaşlar o kardeşime özel bir çekiliş, güzel bir hesap vereceğim. Dediğim gibi skor tutturan kişiye bir hesap hediye edeceğim arkadaşlar. Bunu da buradan söyleyeyim.
O yüzden skor tahmininizi yazmayı unutmayın. Maça da biz başlıyoruz. Evet arkadaşlar, şöyle bir kendimizi sirkeledik. Maçımıza da başladık. Beckenbauer. Hocam şöyle bir araya görsek Rumme. Arkadaşlar dediğim gibi beklere özel ileri gitmeleri için talimat verdim. Yani şu orta kafayı yapmak için tam olarak. Yani şu tam olarak şu gol için arkadaşlar. Gerçekten de muazzam bir gol attık bu arada. Dediğim gibi arkadaşlar hücumcu bek üstüne bir de hücum bireyseli verdim. Yani bence on numara oldu. Fenerbahçeli bir kardeşimizmiş. Dakika iki üçte golü de yedi. Hocam devam edelim. Aynı bizim dizilişimizle oynuyor. Bakalım kimin dizilişi daha etkili, kim daha iyi oynuyor bu dizilişle. Romario ile giderdik diyecektim. Offside'miş zaten. Şimdi Puyol. Ay aslında tutturabilirmişiz arkadaşlar. Attığı yeri. Tamam biz de Roberto Carlos, Romario. Romario biraz kanatlı gibi oynuyor. Aslında forvet oynamasını istiyorum. Hocam şöyle çektik. Bekliyoruz kardeşim. Atak yapmanı bekliyoruz yani. Üstümüze gelmeni bekliyoruz. Hocam şurada bir hata yapmayalım. Temizinden çıkalım. Oy çok güzel de çıktık. Son pası veremedik. Olsun. Beckenbauer'i geri aldık. Attık bekimize James. Hocam burada oyun bir sıkıştı sanki. Yani şöyle bir ince oynayarak şuradan bir çıkarabilir miyiz topu? Abi Messi'ye ihtiyacımız var ama James geldi. James'ten bir orta kafa daha gelir mi? Rume. Ay ne oluyor arkadaşlar orada? Rume'nin biraz kafası yamuk arkadaşlar. Kusura bakmayın. Arabamın kusuruna bakmayın ama kızlar. Hocam attık Rivaldo. Şu pas geçseydi güzeldi. Tamam bir daha aldık. Ama bir daha verdik arkadaşlar, olmaz böyle. James dediğim gibi arkadaşlar hücumcu olduğu için biraz defansif olarak sıkıntı yaşayabiliriz. Gol yiyebiliriz yani. Ama bence çok da bir problem olacak gibi değil. Şöyle topumuzu dikelim öne doğru. Beyler gol lazım. Kendinize gelin, ona göre oynayın. Bellingham güzel bir pas at diyecektim de leş gibi pas attı. Yani biz topu buradan şöyle çıkarabiliriz. Romario şöyle döner ama Messi'ye kötü bir pas. Şimdi abi defansımızı sağlam yapalım. Geri çekelim Costa Curta'mızı. Tamam Drogba bir şey yapamaz. Ay güzel pas attı. Tamam aldık. Güzel defans yapıyoruz arkadaşlar. Yani defansımız on numara bence. Derken şu Messi pası atarsa Romario kaçırma be oğlum. Ya arkadaşlar aha aldık. Dur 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 dur. At oğlum ofansif orta sahaya. Sen de Messi'ye. Messi. Messi. Çek at oğlum. Messi. Lionel Messi. Mükemmel paslaştık arkadaşlar. Güzel bir gol bulduk. Burada Bellingham'ın ekstra pası Messi ile çekip sağdan bıraktık. Güzel gol oldu. Arkadaşlar rakibimiz bence bir tık dağıldı. Yani bu dizilişi biz daha iyi oynuyoruz kardeşim. Ona göre Topal. Sene yedi Topal. Ver bakayım Topal. Ay Del Piero ile güzel geldi. Abi Del Piero'dan alamadık bir türlü. Gol gelebilirdi. Kötü çevirdi içeriye. Atalım baba en aşağıya. Arkadaşlar dediğim gibi bu, bu gibi videoların devamını gelmesi istiyorsanız like atmayı unutmayın. Hocam ben James'e burada bir şey yapamam gibi. O yüzden şurada ortaya oynamak istiyorum Messi'ye. Yani gizli forvet Messi'miz bu kadar ağır kalmamalı.
Hocam Bergkamp, Cruyff arayı gördü. O paslar geçmez. Yani zor paslar deniyor arkadaşlar rakibimiz. Geçmeyecek paslara deniyor. Yani biz de bir tık öyle denedik şu an. Tamam. Abi güzel bir atak yapabilir miyiz? Roberto Carlos'a dönelim. Bellingham. Bellingham şu pası aktarabilseydin güzel olurdu. Ama sıkıntı yok. Rivaldo ile geliyoruz. Rivaldo'nun şutları iyiydi arkadaşlar. Ay. Hocam Davies de devrildi. Adam top kapmaya gelmedi. Bellingham'ı çekmek istedim. Çekemedik oraya. Atacağını biliyordum aslında. Tamam biz de. Kötü bir kontrol etti Bergkamp. Şimdi bir kontra gelir mi? Şimdi bir kontrol gelir mi? Hocam şurada biz nasıl oynayalım? dört bak arkadaşlar beş tane oyuncum yan yana dizildi. Gerçekten ofansif olarak güzel bir diziliş. üçte iki yaptık. iki golümüz var. Rakibimiz bir şut attı. Gol bulamadı. Sıkıntı yok. İkinci yarıya o zaman geçiyoruz arkadaşlar. Bakalım. Daha neler yapabileceğiz. Rakibimiz başlıyor. Şöyle abi Be Beckenbauer'i geri çekelim. Santra yememek için arkadaşlar. Sizler de bu taktiklere dikkat edin yani. Santra golü yememek istiyorsanız defansif orta sahanızı her zaman geri çekin. Adamlar çünkü bir bakıyorsun santra golünü yiyorsun yani. Hocam Maradona rakibimiz bence çok fazla içeri kat ediyor. Erken pas atsa gol bulabilir yani. Buradan da kardeşimize o taktiği verelim. Romario aşağı oynadı. Güzel oynadı. Aldık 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 aldık. Hadi be oğlum. Ah be Carlos'um. Aldığın topu geri verme be oğlum. Şimdi Drogba çok güzel bir pas Del Piero'ya. Del Piero vurdu. Kalecimiz Petr Cech. Şu dakikalar rakibimiz iyi geliyor arkadaşlar. Gol bulmaması lazım. Gol bulursa maç dönebilir. Drogba'nın pası mu? Bu arada muazzamdı yani. Harbici bir pas attı. Şimdi abi şu ön direk Costacurta'yı aldık. Aynen Costacurta vurman lazım oğlum. Kendinize gelin beyler, oradan bir çıkartalım. Kontra atak gelir mi diyecektim. Costacurta pas veremedi. Abi Cruyff'tan alırız. Bergkamp'tan birinden alalım artık. Tamam çok iyiyiz. Şimdi Şimdi abi tam vakti. Abi nasıl geçmez ya? Ya Romario pası da geçiremiyorsan kral yani. Abi beki atalım. Romario nerede? Romario bir de atsana Carlos. Carlos niye koşmuyor unuttun? Evet arkadaşlar şöyle bir değişikliğe gidelim. Yani maç iki sıfır olduğuna bakmayın. Yani oyuncularımız ölmüş gibi oynuyor. Baba Pizarro'yu aldık. Onun dışında Haaland Reis'im nerede? Haaland Reis'imi alalım. Onun dışında Figo Reis'i aldım. Ofansif orta saha oynatmak istedim. Bir de arkadaşlar Foden'ı aldık. Yani ben Havertz kullanmak istedim. Gizli forvette bir de Havertz çektik arkadaşlar. Tamam güzel olduk. Değişikliklerimizi yaptık. Maçımıza devam edelim. Şimdi Roberto Carlos şöyle Foden'a indirir. Foden şuraya indirmesi lazım. Abi en ileriyi görmesi lazım. Ah be, şu pası atsaydık çok güzel yere gidiyordu. Gol atabilirdik yani. Hocam Beckham haber tamam aldık. Pizarro kötü yere verme kanka. Hadi be Havertz'im, hadi be gülüm. Şimdi Foden aldık şimdi Beckenbauer.
At oğlum en ileriye. Pizarro arayı gördün. Erling Haaland. Erling Haaland arayı gör. Abi nasıl ya? Ya kaleci onu nasıl uzatabildin? Aldık tamam biz de. Hocam en aşağı. Sen de bırak oğlum. Güzel bir orta kafa gelir mi? Carlos topu kaçırma kanka. Havertz, Havertz. Mükemmel bir gel, gol geldi. Kai Havertz. üç sıfıra geliyor durum. Abi Carlos orada topu kaçırmasına rağmen arkadaşlar iyi toparladık. Güzel bir gol bulduk. Dakikalar yetmişi gösterirken üç sıfır öne geçtik. Bir gol daha çıkar mı lan bu maçta? Ama arkadaşlar harbi güzel oynuyoruz yani. Dizilişte güzel oynatıyor. Hocam gol yemeyelim. Drogba. Tamam Drogba dağıldı. Abi şuradan bir topu çıkaralım. Hadi be James. Hadi oğlum alırsınız. Hayır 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 ya. Abi gol geliyorum dedi resmen. Rakibimiz de golünü buldu. üçün biri oldu. otuz biri yazdırdık.
Otuz bir.
Evet arkadaşlar, dakikalar yetmiş beşi gösteriyor. Rakibimiz ilk golünü buldu. Bakalım devamı gelecek mi? dört gollü bir maç. Biz de gol atmak istiyoruz derken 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 at oğlum. Vur oğlum. dört bir. Atana atarlar diyoruz. Biz bu maça yatmayız diyoruz. Ve dördüncü golü buluyoruz. Mükemmel oynadık. beş gollü bir maç oldu arkadaşlar. Şaka maka. Ben elli tane herhalde gol müziği koyacağım bu videoya. Hocam devam edelim. Sıkıntı yok. Ben yeter ki gol olsun da ben müzik koyayım arkadaşlar. Sizler de müzik dinleyin yani kardeşlerim. Hop aldık. Hocam izle izle. İzliyor musun? İzliyor musun? İzliyor musun? İzliyor musun? Abi Haaland niye kaçmadın kanka? Haaland çok geride kaldı arkadaşlar. Gol atamadık onun yüzünden. O zaman ne diyoruz? Kahrol Haaland. Hocam Foden. Abi şu arayı gördük. Mükemmel kaçıyor. Pizarro. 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 Mükemmel asist Pizarro'dan. Beşinci golü buluyoruz arkadaşlar. Ne oynuyoruz oğlum biz lan? Bu hesap harbi oynatıyor arkadaşlar. Şaka maka. Ya biraz daha dördüncü klasmandayız falan ama yani gene de güzel oynattık. Hocam bir gol daha gelir mi? Haaland'a doğru. Haaland sen de. Oy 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 oy. Abi şu pas geçmeyecek ama olsun. Davies çok hızlı çünkü var ya. Abi az bir hızını kes. Aha aldık. Abi araya oynadık. Havertz. Havertz bıraktı. Foden. Ay o çarpmasaydı var ya çok güzel gol geliyordu. Şöyle korner bizde hocam. James'te kullanalım. Ön direği ayarladık mı bilmiyorum, hatırlamıyorum ama şu golü atabilir miyiz? Maradona'da sektik. Beckham haber alabilir mi? Oo baba adam kontra atağa geliyor. Güzel de bir pas verdi. Abi şurada alabilir miyiz? Hadi oğlum Carlos. Adamsın Carlos be. Hocam bir gol daha atabilir miyiz? At oğlum. At oğlum Haaland'ın önüne. Haaland çek oğlum. Oha be Delight. Önümüze var ya kale gibi geldi yattı. Haaland da şut imkanı vermedi. Derken biz aldık şimdi. Maç bitiyor.
beş bir kazanmasını biliyoruz arkadaşlar. Topal bin dokuz yüz yediye beş tane atmak da ne bileyim yani. yedi şutumuz var, beş kaleye bulan şut ve beş golümüz var arkadaşlar. Rakibimize dört şutu, üç kaleye bulan bir tane de golü var. Güzel bir maç oldu arkadaşlar. Oha lan beyler, bak bak bak. Paslar eşit yapmışız ve başarılı pası da eşit yapmışız. Oğlum bu nasıl oldu lan? Vay anasını satayım lan. İlk defa böyle bir istatistik gördüm arkadaşlar. Paslarımız ve isabetli paslarımız aynı. Helal olsun kardeşime. Maçı beş bir galip gelmesini bildik. Demek ki neymiş arkadaşlar? Pas yapan değil gol atan kazanıyormuş. Zaten yani bir zahmet kazansın. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geliyoruz. Dördüncü klasmanda ilk galibiyetimizi aldık. Yani bu arkadaşlar ayın başı bu hesabımızı dediğim gibi arkadaşlar iki bin liraya satıyoruz. Mükemmel bir hesap. Bu hesabı satın almak istiyorsanız da bize Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Bu videomuz da bu kadardı. Dediğim gibi arkadaşlar videolar salı, çarşamba, cuma, pazar günü gelecektir. O yüzden takipte kalmayı, pusuda beklemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.